Arkadaşlar kodumuzu yazdıktan sonra uygulaya tıklıyoruz. Uyguladıktan sonra da otuz T L'lik indirimi kapmış oluyoruz elli T L ve üzeri alışverişlerde. Ve hemen şimdi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz yemek sepeti indirim kodu elli T L ve üzeri alışverişlerde otuz T L indirim kodu nasıl yapılır? Yani alışverişimizi yirmi T L'ye getireceğiz. Ve hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Buradan yemek sepetine giriyoruz. Ee, tabi bu kodlar on beş günlüktür. Bir ayda iki kod geliyor. Her, her kod geldiği gün videoya alıyorum, çekiyorum. Mesela şu an bugün bu kod bugün geldi ve on beş gün sonra yeni bir kod daha gelecek. O zamanı da yine paylaşacağım. Her, her ayda iki tane yemek sepeti videosu gelecektir. Haberiniz olsun. Ve videomuza geçelim. Buradan sepeti kısmına giriyoruz. Ben videodan önce ekledim elli lira ve üzeri alışverişi. Şu an gördüğünüz gibi elli sekiz nokta doksan sekiz var. Hemen alta geçtiğimizde kupon ve fırsat görüyorsunuz. Kupon kodu yerine e, büyük harflerle kazan otuz yazıyoruz. Uygula tıkladınız mı? Tamamdır. Bakın gördüğünüz gibi indirim başarıyla eklendi. elli sekiz nokta doksan sekiz kuruş yerine yirmi sekiz lira doksan sekiz kuruşa geldi. otuz T L indirimi yapmış olduk. Tabi şu an e, bir kampanya daha gelmiş bundan ekstra. Buradan da tekrar yine kupon ve fırsata giriyoruz. Buradan da kırk beş T L ve üzeri online kredi kartı ödemelerinize beş Aralık iki bin yirmi bir sonuna kadar. Tabi bu sürekli yenileniyordur. kırk beş lira ve otuz T L indirim, yani alışverişinizi on beş liraya getirmiş oluyoruz. Bu da bugün geldi, yeni gelmiş. Bunu da deneyebilirsiniz. Bu ikisini de tabi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Burada ilk sipariş olması lazım. İlk sipariş olmasa bu kuponlar geçersiz olur. İlk siparişinizde kuponlar geçerlidir. Yorum, yorumlarda çok geliyor. Bu kupon geçersiz diyor. İlk sipariştir. Yani yeni bir hesap açın ve ilk siparişinizi verin. Evde kaç tane telefon varsa o telefonlardan hepsinden hesap açarak bu indirimi kullanabilirsiniz. Ve, ve bu kırk beş T L otuz T L indirimi de kullanabilirsiniz bu arada. Fark etmeksizin.
Yani elli, elli liralık, e, tabi şu anlık elli lira ve üstü otuz T L indirime geliyor. Tabi böyle otuz T L yirmi T L indirim bu kodlardan daha gelmedi. Kampanya böyle bekliyoruz bir ara sonra gelmesini. Tabi şu an en ilginci bu geldi. kırk beş lira ve otuz T L indirim. Yani on beş liralık alışveriş yapıyorsun. Gayet güzel fırsat gelmiş. Özel arada bir buraları kontrol edin. Kuponlar ve özel fırsatlar. Özel fırsatlar kısmını da kontrol edin. Arada bir gelebilir. O yüzden anlay-, anlayamadığınız yerleri yorum kısmına yazarsınız. Ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve e, bir dahaki sonraki iki hafta sonraki yine yemek sepeti videosu atacağız. Her iki haftada bir, on beş günde bir video yemek sepeti indirim kodu gel-, yeni geliyor. Ben, ben onları alıyorum, direkt paylaşıyorum. Haberiniz olsun. O yüzden kaçırmamak için kanalıma abone olun ki iki hafta sonraki videoyu da görün. Tabi yemek sepetiyle de Getir, e, TikTok takipçi, Instagram takipçi ve de Türk Telekom, Turkcell, Bimcell, Vodafone tüm internet kampanyalarını hepsini yapıyoruz. E, tabi iki, her iki haftada da yemek sepeti kesinlikle geliyor. Haberiniz olsun. O yüzden kanalıma abone olun. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik ve görüşmek üzere bir sonraki videoyla.